Şimdi bize bu son kasetinden, son yapmış olduğun albümden, yani Almanya'ya gittin geldin, turneye gittin değil mi Almanya'ya?
Evet. <laughs>
Yok, girmeyeceğim oraya, girmeyeceğim.
Almanya yok, oraya değil, o değil. Aklıma şey geldi. Almanya şimdi turneye gittim ben. İlk defa böyle karışık grupla gittik. Tabii profesyonelsin, para kazanıyorsun bir şekilde. Fakat enteresandı. İşte gittiğimiz konser salonlarında bizi sevenler de vardı, protesto edenler de vardı. Fakat sahneye üzerimize atılan o demir 5 marklar, 2 markları toplasaydık benim kafama atılan aldığım paradan daha fazla tutardı. Bunu söylememde yarar var. <laughs>
Mark mı atıyorlar sana?
Hatta bir seferinde benim davulcunun kafasına oturdukları koltuktan bir tanesinin lambayı sökmüşler. Ah diye bir ses duydum biliyor musun arkadan?
Niye?
Fırlatmışlar adamın kafasını. Ne bileyim bana. Adam beni görünce yaşasın Türkiye diye bağırıyor. Sanki ben uzaydan gelmişim yani.
Senin aslında Türkiye'ye bağlılığın, yani ben çok iyi takip eden bir insanım. Türkiye'yi çok seven bir insansın. Bayrağını seven bir insansın. Bu ülkeyi seviyorsun. Fakat konuşmacılar demeyeyim de bazı böyle sağa sola çekmek isteyen insanlar insanın bir ucundan tutuyorlar, bir yerlere götürmek istiyorlar. Aslında o değil. Yani sen harbi bir şekilde bunu burada söyle Allah aşkına ya.
Valla ben sana bir şey söyleyeyim. Şimdi ben size şunu söylüyorum. Bu ülkede yaşayıp Türkiye Cumhuriyeti'nin her zaman söylediğim gibi gerçekten bu ülkenin bölünmesini değil birleşmesini savunuyorum. Ve kendi yaşadığı ülkeyi sevmeyen namussuz ve namerttir. Ama şunu da söyleyeyim. Bizler, bizim gibi insanlar bu ülkede yaşayıp bu ülkenin kahrını çeken bizleriz. Ama yurt dışında yaşayıp Türkiye'de devlet dalkavukçuluğu yapıp işte Türkiye'yi çok seviyormuş gibi gözüküp Türkiye en ufak 5 kuruşluk katkısı olmadan Türkiye'yi kuru kuruya seven de namussuz namerttir. Bunu söylemek istiyorum.